<laughs> Ay Berk, cidden dediğin kadar varmış.
Eğlenmene sevindim.
<laughs> Ya o korku tüneli muhteşemdi. Hele o dinozorlar ne kadar sahiciydi.
Gerçekti de ondan.
Ne?
<laughs> Şaka şaka.
Of, ödümü kopardın.
Ayşegül, sana bir şey itiraf edeceğim.
Ne?
Sen benim hayatımda gördüğüm en mükemmel, en güzel kızsın. Ayşegül, benimle çıkar mısın? Cevabını bekliyorum.
Berk, e, biraz ani olmadı mı?
Benim için hayır. Yıllardır ben bu anı bekliyordum.
Ya Berk, bak çok yakışıklısın, çok naziksin, hatta çok eğlencelisin.
Harika, yani teklifimi kabul ediyorsun.
Yok, dur. Ya bir başkası var.
Umurumda değil. Senin için sonuna kadar savaşırım. Ben aradığımı buldum. Yarına kadar düşün. Ama cevap verene kadar seni rahat bırakmayacağım, haberin olsun. Hoşça kal rüyalarımın prensesi.
Ay Selda, tam Dilaver'i seçmişken şimdi yeniden başa mı döndü?
Abla niye anlamıyorsun? Ferit doğruyu söylüyor aslında. Düşünsene, ben bu adamla evleneceğim ve ömrümün sonuna kadar sihirli güçlerimi saklamak zorunda kalacağım. Ne kadar zor. Hadi onu bırak, diyelim ki çocuğumuz oldu. on sekiz yaşına gelinceye kadar babasını göremeyecek. Bu çok daha zor, düşünsene.
Ay o da doğru. Duman, sen ne diyorsun bu konuda?
Annem benim, canım benim. Benim için aşı olan annem, aşılı annem.
Ay sana soran da kabahat zaten. Aa, Ayşegül, o gül nereden çıktı?
Bu mu? Hiç.
Berk hızlı çıktı herhalde.
Ay saçmalama Selda hala. Ee, aa, şimdi ben bu ehliyeti alınca istediğim sihri malzeme kullanmadan yapabilir miyim?
Hı hı.
Evet.
Çok güzel. O zaman bir deneyeyim. <laughs> Aa, aa, of. Aa, aa, niye alamıyorum?
Çünkü ehliyete sahip olman demek onu kullanabileceğin anlamına gelmiyor.
Niye?
Çünkü ehliyeti kullanabilmen için etrafındaki elektrik alarmını devre dışı bırakman gerekiyor.
Of Melda hala, devlet dairesindeki iş takibine döndü bu olay. Ne yapacağım peki? Ya sanki böyle birbirinize büyük bir sır açıklayacakmış gibi bakıyorsunuz.
E çünkü öyle.
Dünya üzerinde sihirli güç sahibi her ailenin saklaması gereken bir aile sırrı var.
Ay Melda hala, siyasi içerikli polisiye diziye döndük.
Ehliyetin üzerindeki sihri kaldırabilmen için o aile sırrını çözmen gerekiyor canım.
Ne?
Ama yeter. Abuk sabuk laflarla kızın kafasını ambale ettiniz. Yavrum ben sana açıklayayım. Sizin ailenizin tarihten beri süregelen iki tane büyük sırrı vardır. Bunlardan bir tanesini içinizden birisi biliyor. Ama açıklaması yasak. Çünkü eğer açıklarsa korkunç şeyler olabilir.
Sensin, biliyorum.
Sensin biliyorum.
Tamam yeter. Şimdi önemli olan ikinci sır. Bu yüzden beş aşamalı sınava gireceksin yavrum. Her aşamada ben sana anahtar bir kelime ve bir kişi söyleyeceğim. İlk anahtar kelimeyi veriyorum. Şalgam.
Şalgam mı?
Evet şalgam. Üç ay zamanım var yavrum. Saat dokuz buçuk. Hadi kolay gelsin.
Of! Beş kelime, beş kişi, bir aile sırrı. Saat dokuz buçuk. Dokuz buçuk mu? Selim!
Şu anda aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Of. Ay niye öbür tarafla bu tarafın saatleri aynı değil? Sekizde evde olmam lazımdı. Berk haklıymış. Zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Of ya, of. Ne yapacağım ben şimdi? Her şey iyi güzel de... Ya Selda halam haklıysa? Şimdi Selim bana çıkma teklif etse? Ben kabul etsem? Sonra evlensek? Ben sihirli güçlerimi ömür boyu birinden saklayacak mıyım? Ayrıca yarın öbür gün çocuğumuz olsa... E çocuğum on sekiz yaşına kadar babasını göremeyecek mi? Of ya, of!